Arkadaşlar ben PROTURKİSLAK kanalından Halil İbrahim Ordu. Bugün sizlere güzel bir deste tanıtacağım arkadaşlar. Bu deste gerçekten çok güzel. Maliyeti 4,0 arkadaşlar, hiçbir şey. Sadece biraz destansı olması lazım. Destansı kartınız olması lazım arkadaşlar. Desteği tanıtayım ve bir savaş yapıp videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şu an Wi-Fi kesiliyor mu? Gördüğünüz gibi iskelet ordusu, prens silahşör, goblin fıçısı, bombacı ve efsanevi kart, mezarlık. Çıktığında çok sevinmiştim ha. Minyon sürüsü ve Valkür arkadaşlar. Gerçekten güzel bir deste. Herkesin yapabileceği bir deste. Bunun yerine arkadaşlar dev koyabilirsiniz. İskelet, dev iskelet koyabilirsiniz arkadaşlar. Yani kraliyet devi de koyabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce şu sandığı bir açalım. Ne var ne yok diye bir bakalım. Arkadaşlar bir savaş yapmak istiyorum bu desteğiyle. Başlıyoruz şu an. Oo, çok zayıf birisi geldi arkadaşlar. Şimdi şu büyücüyü nasıl durdururuz? Valkür abimiz de. Valkür ablamız da durdu. Ama vurdu ya. Evet arkadaşlar, şu an güzel gidiyoruz bence. Adam çok yanlış bir iş yaptı. Bence o kuleyi alacağız arkadaşlar. Adam hani bomba atarak kötü yaptı. Evet arkadaşlar, şu an bunu nasıl durdururum ben onu düşünüyorum. Bütün kadro hasar verecek o ya. Ona oraya bir çare yapmamız lazım arkadaşlar. Az vurdu ya. Gerçekten güzel bir deste arkadaşlar. Yani şuraya bir bombacı atarak Orası işi bitiririz arkadaşlar, biz oranın işini bitirebiliriz şu an. Oraya ne atacak arkadaşlar? Şu an bilmiyorum. Bombacı attı ya, inanılmaz bir şey ya. Şuradan şöyle ben atıyorum. Önüne de bir Valkyrie atıyoruz. O da oradan combo yapmaya çalışıyor arkadaşlar. İşte ben bunun için koydum. Arkadaşlar iki kuleyi de aldığımızı düşünüyorum ben artık. Şuraya bir şey atarak arkadaşlar. Ve ben oranın işini de bitirdim arkadaşlar. İki taraftan da rakibimizin işini bitirdiğimi düşünüyorum. Artık saldıracağım abi, ne yapayım? Vurun, vurun, vurun adamsınız ya. Evet arkadaşlar, şuraya bir aman yanlış yaptık. Arkadaşlar yanlış yaptık. Şu an çok büyük yanlış yaptık arkadaşlar ama evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazandık arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle güzel bir deste ve altın sandık çıktı arkadaşlar. Bunu açın. Bu açıldığı zaman sizle birlikte bir video çekeceğim ama şunu bir açayım arkadaşlar, ben merak ettim. 412 altın verdi arkadaşlar. 3 taş. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizden 5000 like bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.